Kendin için nasıl zaman yaratabiliyorsun? Sırf bu yüzden spora gitmeyi bıraktım. Sadece on beş dakika veya yirmi dakika, abartmıyorum, koşu bandında yürüyüp eve geri geliyordum. Ama gidiyordum yani neredeyse her gün ya da iki, bunu artık kabul ettim ve siz de kabul edin. Ya sabah giderim, ya akşam giderim, ya öğlen giderim. Herkese merhaba, ben Meral, yirmi dokuz yaşındayım, Amerika'da yaşıyorum. Bu kanalda da kendi sevdiğim şeyleri paylaşıyorum. Aynı zamanda günlük rutinlerimi paylaşıyorum. Eğer kanalda yeniysen kanala abone olup bana destek olursan çok sevinirim. Şimdi gelelim ana konumuza. Nasıl düzenli bir şekilde spor yapabiliriz? Cime gitme kaygısını nasıl yenebiliriz? Bu konu hakkında konuşmak istiyorum ve tamamen kendi tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Benim Instagram'da aktif olarak kullandığım bir tane hesabım var ve o hesapta da genellikle spora gittiğim zaman paylaşım yapıyorum. İşte cime gittiğim zaman veya yürüyüşe gittiğim zaman paylaşım yapıyorum ve ne zaman paylaşım yapsam yakın arkadaşlarım bana genelde şu soruyu soruyorlar. Kendin için nasıl zaman yaratabiliyorsun? Cime gitme motivasyonunu nasıl buluyorsun? Ben de cime gelmek istiyorum ama cime gitmekten çok çekiniyorum çünkü vücudumun yeteri kadar iyi olmadığını düşünüyorum diyorlar. Şimdi bu söylemler bana çok tanıdık geliyor çünkü zamanında ben de hepsini yaşadım. Hatta zaman zaman yaşıyorum da. Peki ben bunlara rağmen nasıl cime gidiyorum? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk olarak şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben üniversite hazırlık sınıfındayken evimin tam karşısında bir spor salonu vardı ve hani böyle full cam olur ya spor salonları, öyleydi. Balkona çıktığımda spor yapan insanları görüyordum ve onları gördükçe a-, aşırı derecede motive oluyordum. Ve gidip hemen yazıldım. üç aylık yazıldım ve sadece bir hafta gittim. Çünkü oraya gittiğimde herkes aşırı derecede güzel vücuda sahipti. Erkekler sürekli işte böyle tavuk pilav falan yiyip sürekli aynada böyle pozlar falan veriyorlardı. Bilirsiniz o pozları. Ve ben de kilo vermek istiyordum. Ve özgüvenim de yerinde değildi. O yüzden her spor salonuna gitme birazcık çekiniyordum. Böyle çok zorla gidiyordum. Kendime zaman vermedim açıkçası oraya gittiğim için. Sanki böyle orada zaman kaybediyormuşum gibi gelmeye başladı ve hani oradaki insanların bu aşırı derecede iyi vücutlu olduğunu gördükçe çekinmeye başladım. Aslında çok yanlış bir düşünce ama sırf bu yüzden spora gitmeyi bıraktım ve bir süre spora hiç gitmedim. Ta ki işte Amerika'ya gelene kadar. Pandemide çok sıkılıyordum ve spor salonuna yazıldım. Çünkü yap- yapabileceğim şeyler sınır, yapabileceğim şeyler sınırlıydı. Ama şimdi bundan bahsetmeden önce şöyle bir liste belirlememiz gerekiyor bence. Neden spor yapmak istiyoruz? Şimdi ilk olarak sağlıklı bir vücuda sahip olmak için mi, kilo almak için mi, kilo vermek için mi, işte belki de daha esnek ol- olmak için mi? Önce bir nedenimizi belirliyoruz. Bu nedeni belirledikten sonra zaten gerisi geliyor diye düşünüyorum. Ben mesela işte demiştim ya, pandemide spora başladım. Spora başlamamın nedeni hem birazcık sıkılaşmak, belki birazcık kilo vermek, birazcık da sosyalleşmek için aslında spora başlamıştım. Ve spora ilk gittiğimde Tam üniversite hazırlık sınıfındayken yaşadığım o duyguların hepsini tekrar tekrar yaşamaya başladım. Ama bu sefer vazgeçmedim. Nasıl oldu? Şimdi ilk spor salonuna yazıldığımda zaten beş ile sekiz arası gidiyordum. Çok kalabalık bir saatler bu saatler. Çok kalabalık. Herkes işte bir aletten diğer alete koşuyor. Ve insanlar yıllardır gittiği için tabii ki de fiziği benden daha iyi olan insanlar var yani. Bu çok normal. Bunu artık kabul ettim ve siz de kabul edin. İlk gittiğim zaman sadece on beş dakika veya yirmi dakika, abartmıyorum, koşu bandında yürüyüp eve geri geliyordum. Ama gidiyordum yani neredeyse her gün ya da iki günde bir mutlaka gidiyordum. on beş yirmi dakika yürüyordum. Sonra bu otuz dakikaya çıktı. Sonra kırk dakikaya çıktı ve ben artık sıkılmaya başladım sadece yürümekten. Ama yine de böyle işte dumbbell kullanmaktan çekiniyordum ya da başka spor aletleri kullanmaktan çekiniyordum. Çünkü çok kalabalıktı. Hep böyle herkes bir aletin başını bekliyor. Benim o kadar beklemeye de sabrım yoktu. Ta ki bir gün işte bu rush hours dedikleri saat var ya, en kalabalık olduğu saatler dışında bir gün gittim ve bomboş. Dedim ki tamam, bugün bu dumbbell'ı kullanıp kol çalışacaksın. Ve çalıştım. Sonra ertesi gün gittiğimde yine kalabalıktı ama tekrar dumbbell çalıştım. Sonra ertesi gün gittiğimde bacak çalışmaya başladım. Sonra kalça, sonra bel çalışmaya başladım. Ve zamanla o çekingenliğim benim ortadan kalktı. Yani öyle bir noktaya geldim ki artık insanlara gidip şey diyordum. Ya işte senin bacakların çok sıkı gözüküyor. Hangi şey aletleri kullanıyorsun ya da önerebileceğim bir workout rutinin var mı falan diye sormaya başladım. Burada asıl önemli olan nokta oraya gitmek ve şunu bilmek. Kimsenin umurunda değilsiniz arkadaşlar. İnsanlar gerçekten kendilerinden başka kimseyi düşünmüyorlar. Kendilerinden başka bir dertleri yok. Kimsenin umurunda değilsin. Kimse senin o gün ne giydiğine bakmıyor. Kimse senin kilona bakmıyor. Kimse senin o gün ne kadar mutsuz göründüğüne, saçlarının yağlı olmasına bakmıyor. İlgilenmiyor yani. Herkesin derdi kendisiyle gym'de. Bunu kafaya koymak gerekiyor bence. Ya da şunu da söyleyeyim. Ben mesela örnek veriyorum. Benden çok zayıf birini gördüğümde ya da benden kilolu birini gördüğümde ya da benden yaşlı bastonla gelen birini gördüğümde hep kafamda şu düşünce oluyor. Ya ne kadar güzel cime geliyor. Ya ne kadar güzel. Keşke ben de onun yaşında hala gelebiliyor olsam. Kendim için bir şeyler yapabiliyor olsam. Ya da işte bak helal olsun işte ne kadar güzel giyinmiş, hiç takmıyor, gayet de güzel sporunu yapıyor diyorum. Ben insanlar hakkında böyle düşünüyorken bence insanlar da bizim hakkımızda kötü düşünmüyor. Ya da işte ne bileyim çok saçma şeyler oluyor. Mesela biri bağırarak yüksek sesle müzik dinliyor ve söylüyor, şarkı söylüyor. Bunu gördüğüm ilk başta rahatsız oluyorum çünkü ben o an yoga yapıyor oluyorum ve karşıma biri dans ettiği zaman bağıra bağıra rahatsız oluyorum. Bu gerçekten rahatsızlık verici bir şey ama sonrasında da diyorum ki ya ne güzel eğleniyor işte kendi kendine ya da onu o an düşünüyorum, o an yargılıyorum. Tabii ki de ben de insanım ve benim de yargıladığım şeyler oluyor ama o kadar yani ve sonrasında unutuyorum.
Yani o insan da bence böyle düşünüyor. Kimsenin umurunda değil. Belki o da o an nasılsa kimse beni takmıyor diye dans ediyor yani. O yüzden ne kadar aptalca görünürseniz görünün kimsenin umurunda değilsiniz arkadaşlar. Bir diğeri de gym'de giyeceğimiz kıyafetler. Nasıl rahat hissediyorsak öyle giyinmemiz gerekiyor. Yani o gün evsiz gibi mi gitmek istiyorsun? Evsiz gibi git. Gerçekten kimsenin umurunda değil. Ya da o gün çok güzel sevdiğim bir workout takımı mı var? Onu mu giymek istiyorsun? Onu giy ama önemli olan rahat edebilmek. Benim işte giydiğim bir tane şort takımım var. Onu giydiğimde mutlaka belime bir şey bağlamam gerekiyor. Gerçekten çünkü rahatsızlık hissediyorum ve onu giydiğim zaman çok daha az verimli spor yapabiliyorum. O giydiğimiz kıyafetin e, önemi şu yönde. Başkaları ne düşünüyor diye değil, kendimizi nasıl hissediyoruz? Öncelikle buna dikkat etmemiz gerekiyor ilk olarak. Şimdi kıyafetimiz hazır. Gym'e gitmekten artık çekinmiyoruz ve gym'e gitmek için bir sebebimiz var. Bunlar tamamken peki motivasyonumuzu nasıl bulacağız? Yani düzenli bir şekilde gitmek için motivasyonumuzu nasıl sağlayacağız? Şimdi asıl olan motivasyon değil, sistemdir diyorum. Şimdi eğer bu videoyu izliyorsan muhtemelen motivasyonun var. O yüzden bu cepte. Küçücük bir motivasyon bize yetiyor. Ben kendi tecrübeme dayanarak bunu söylüyorum. Küçücük motivasyon bize yetiyor, motivasyonumuz cepte. Peki nasıl düzenli olarak gym'e gideriz? Bunun için yapmamız gereken en büyük şey yani deneme yanılma yoluyla biraz. Öncelikle sizin için en uygun saat dilimi hangisi? O saat dilimini belirleyeceksiniz. Sabah beşte mi gitmek senin için daha uygun? ikide mi gitmek? sekizde mi gitmek senin için daha uygun? Öncelikle bunu belirlememiz gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum sabah sekizde gitmek istiyorsun ama sekiz senin işte çocuğun var, çocuğunu okula yetiştirmen gerekiyor. Bu senin için doğru bir zaman değil. Ya da işte akşam altı buçukta mı gitmek istiyorsun? Tam iş çıkışı. Çok yorgun oluyorsun, belki halin yok, eve gelip yemek yapman gerekiyor. Bu senin için doğru bir zaman değil. Doğru zamanı belirlemek gym'e gitmek için. Doğru zamanı belirledikten sonra da yapabileceğimiz en büyük şey kıyafetimizi hazırlamak. Ben şöyle örnek vereyim. Haftada elli saat çalışıyordum. Aynı zamanda staj yapıyordum. Aynı zamanda yüksek lisans yapıyordum ve hayatımda o, o döneminde gym'e düzenli gittiğim kadar hiçbir döneminde düzenli gitmedim. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü alarmımı kuruyordum akşamdan. Akşamdan kıyafetlerimi hazırlıyordum. Su şişeme kadar dolduruyordum. Kahvaltıma kadar akşamdan hazırlıyordum ve alarmım çalıyordu saat beşte, beş buçukta. Ve kalkıyordum. Çünkü biliyorum ki ben o gün beşte ya da beş buçukta uyanıp hazırlanıp cime gitmezsem ben hiçbir zaman cime gidemeyeceğim o gün içinde. Çünkü vaktim yok. Buna vaktim yok. Tek gidebileceğim saat dilimi sabah beş veya beş buçuk. Evet, şimdi şöyle zaten yataktan kalkmak büyük bir mesele. Yataktan en rahat nasıl kalkabilirim? Her şeyin hazır olduğunu bilerek. Yani sabah kalktığımda tek yapmam gereken yüzümü yıkayıp işte güneş kremi sürüp falan filan çıkıp gitmek. Çünkü eğer yatakta alarm çalıyor ve ben şey düşünüyorum. İşte ben nasıl şimdi hangi kıyafetleri giyeceğim? Kahvaltım da zaten hazır değil. Su şişem nerede?
Çorabım bile hazır oluyordu yani. Bunları düşünmemek için her şeyimi akşamdan hazırlıyordum ve o şekilde alarmım çaldığında hiçbir şey düşünmeden tak diye kalkıp işte yüzümü yıkayıp dişlerimi fırçalayıp kıyafetlerimi giyip gym'e bu şekilde gidiyordum. Benim için en iyi yöntem buydu. Yani motivasyonun hiç önemi yok. Çayı çok az var, hiç yok demeyeyim. Bunu da nasıl örnek verebilirim en net şekilde? Hani dedim ya ben işte haftada elli saat çalışıyordum. Kendime ayıracak hiç vaktim yoktu ve en düzenli spora gittiğim zaman o zaman dilimiydi diye. Sonrasında ben işten çıktım, stajı bıraktım, okuldan mezun oldum ve boştum. Yani bütün zaman benimdi. Yani bütün gün evde ki vaktim bana aitti. Ama ne oldu biliyor musun? Ben spora gidemedim. Ben iki hafta boyunca spor yapmadım. Çünkü uyanıyordum ve diyordum ki ya sabah giderim, ya akşam giderim, ya öğlen giderim diye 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 zaman geçiyordu ve ben bir türlü spora gidemiyordum. Motivasyonum var mıydı? Vardı. Ama burada önemli olan sistem. Çünkü benim alarmım kuru değil, kurulu değildi. Benim spor kıyafetlerim hazır değildi ve benim su şişemin nerede olduğunu falan bilmiyordum. Ve bu yüzden o hadi gideyim dedikten sonra bile gitmemek için beynim bahane üretiyordu. O yüzden bunları hazır etmek çok önemli. Bir de dedim ya hani ilk başta düzenli bir şekilde spora git. Hani on beş dakika git, yirmi dakika git ama bir şekilde git. Çünkü bu zamanla artıyor ve azalıyor. Evet işte bir gün on beş dakika gidiyorsun, bir gün otuz dakika, diğer gün yirmi dakika. Ve bu gitmen yani iyi bir alışkanlığın başka bir iyi alışkanlığı doğuruyor. Mesela ben spor yapmaya başladığım zamanlar daha fazla su içiyorum, daha düzenli uyuyorum ya da ne bileyim daha sağlıklı besleniyorum. Tercihlerimi o yönde yapıyorum. O yüzden spor yapmak aslında birazcık böyle zincirleme bir etki yaratıyor. Başka güzel şeyler de hayatına girdikçe daha çok spor yapasın geliyor. Yani benim öyle oldu en azından. Benim verebileceğim tavsiyeler, tipler bunlardı. Umarım işine yaramıştır. Eğer sormak istediğin başka bir konu varsa daha detaylı bir şekilde yorumlara yazarsan cevaplamayı çok isterim. Eğer ki videoyu beğendiysen beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğin için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım.